Öncelikle tebrikler. Karşılaşmayı değerlendirmek gerekirse neler söylemek istersiniz?
Vallahi öncelikle iki takımı da tebrik etmek lazım. Gayet de güzel oynadılar, mücadele ettiler. Birisi galip gelmek için, birisi de en azından beraberliği kurtarmak için. Beraberliği de kurtardılar ama Yusuf'un güzel bir golüyle galip geldik. Zor bir maçtı, kolay değil. Tabii 3 Avrupa maçından sonra böyle bir maça çıkmak da futbolcu epeyce yormuş belli. Onun için hoca bir gün fazla daha izin verdi. Bundan sonraki maçlara bakacağız. Netice itibariyle 3 puan. Yani sezon sonunda Rize'yi kaç kaç yendin diye sormazlar. Zor maç mıydı diye sormazlar. 10 dakika uzadı diye sormazlar yani. Onun için 3 puan aldık. Herkes 3 puan aldı diyebilecek, öyle gidecek yani. Bugünleri de unutacağız yani.
Hava sıcaklığı biraz
Çok sıcak, çok sıcak. Yani inanılmaz bir sıcak var. Yani Allah yardımcımız olsun. Yani böyle giderse işimiz zor yani. Yani bizim işimiz de zor. Yani iklime alışmamıza rağmen bizim işimiz bile zor yani.
Rizespor bu anlamda dezavantajlı mıydı size göre?
Tabii bize göre dezavantajlı oluyor. Ama demek ki onlar da onlara yeni gelen oyuncular demek ki onlar da sıcak bölgelerden gelmiş herhalde. İyi mücadele ettiler. Tebrik etmek lazım ve genç çocuklar çoğu da. Yani şimdi İlhan Palat Hocama diyeceğim ki transfer yapma, bu takım iyi. Ya bu takım çok dişli bir takım ama bir iki tane eksikleri var. Onlar tamamlasalar iyi bir takım olurlar yani.
Birçok pozisyon kaçtı Adana Demirspor'da.
Kaçıyor. Yani orta sahada top kayıpları olduğu zaman da ters atağa geçiyor. Orada biraz pozisyonlar çoğaldı. Yapacak bir şey yok. Bunlar oluyor futbolda, bunlar var.
Bu kadar pozisyon sonrasında 1-1 bilseydi aynı şeyler söyler miydiniz?
Üzülürdük, üzülürdük, çok üzülürdük. Aynı şeyi söylemezdik, üzülürdük. Yani sadece üzülürdük, yapacak bir şey yok. Yani hakemlikte bir şey yoktu. Biraz taraftar hakeme tepki gösterdi ama hakemlikte bir şey yoktu yani.
Avrupa'ya ne zaman gidiyorsunuz?
Çarşamba günü buradan uçacağız. Hayırlısıyla oradan da iyi bir sonuçla dönersek, en azından puan alırsak ülkemiz adına da mutlu oluruz. Yani belki 1-0, 2-0 yenilsek bile belki umurumuzda olmaz ama ülkemiz adına en azından puan almalarını sağlamamız lazım yani. Onun için çalışacağız yani.
Hafta sonunda Ankara Gücü var.
Pazartesi günü, Perşembe günü direkt Adana'ya geleceğiz zaten oradan. Sonra buradan bir gün önce de Ankara'ya geçeceğiz. Ondan sonra playoff maçını hazırlayacağız İnşallah.
Şu ana kadar yani sezonun ilk maçıydı ama Avrupa karşılaşmalarından sonra ligde de ilk mücadelesini verdi. Genel anlamda futbolcular sizi tatmin ediyor mu? Size Demirspor'da bir eksiklik var mı size göre?
Vallahi şimdi geçmiş 4 maça baktığınız zaman değerlendirmesini siz yapın. Yani o kadroya ilaveten Nihan girdi. Onun da daha biraz zamana ihtiyacı var. Onu bir iki hafta geçtikten sonra daha iyi seyredeceğiz onu. Gayet iyi kadromuz var. Belki bir tane daha fırsat transferi olursa belki kanatlara belki ilave bir tane alacağız yani. Ama onun haricinde yani girenler oynayanlardan bugün daha iyiydi yani. Akintola da fena değil. %100 golü kaçırdı kaleciyle karşı. Sağ tarafta giren Yusuf Erdoğan güzel bir gol attı.
Demek ki yedekler de iş yapıyor yani. Abdurrahim, Kevin Rodriguez'ine fena değildi yani buna rağmen. Hareketliydi yani.
Taraftar da bu sıcak havada sizi yalnız bırakmadı.
Yine yaklaşık 13.500 tane taraftar vardı. Bu böyle bir sıcak, bir de 3-4 gün öncesinden inanılmaz sıcaklar geliyor, 10 derece artacak diye insanları korkutunca tabii insanlar kendilerini <laughs> getirmekten biraz alıkoydular yani.
Peki. Başka vurgulamak istediğiniz bir mesajınız var mı?
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar. Önümüze bakıyoruz. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.
Hakem için neler söylemek ister?
İyiydi. Hakem kötü değildi. Yani belki takdir haklarında biraz şey yaptı ama sarı kartlarda, ama netice itibariyle 13 tane sarı kart var. Yani hem Rize'den hem bizden 13 tane sarı kart var.
Yedek kulübesinde de var.
Yedek kulübesinde de var. Stresli bir maçtı. Normal. Bunlar normal.